Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basîrun bil ibâd. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'deki İslam devletini kurma aşamasındaki Yahudilerin İslam'a karşı olan tavırlarını en son anlatmıştık. Yani Peygamber Efendimiz'e karşı olan itirazlarını, Allah Celle Celaluhu'na karşı olan itirazlarını, İslam'ın geliş şekline ve kıblelerin değiştirilmesine karşı olan tavırlarını anlatmıştık. Yahudilerin İslam'a nasıl taarruz ettiklerini ve bugün hala günümüzde nasıl taarruz ettiklerini anlatmaya çalışmıştık. Bugün ise İslam devletinin yapı taşlarından birisi olan ve Bedir Savaşı'ndan önceki gelişen bazı olayları anlatıp daha sonraki dersimizde Bedir Savaşı'na, yani İslam'ın ilk büyük savaşının nasıl gerçekleştiğini, ne, ne için yapıldığını, ne mana ifade ettiğini anlatmaya çalışacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz bazı e, gazveler ve seriyeler yapmıştır. Kapıyı kapat, kapıyı. Allah Resulü Bedir Savaşı'ndan önce gazveler ve seriyeler şeklinde iki farklı e, savunma ve bunun yanında işte e, istihbarat açısından yaptığı seriyeler ve gazveler var. Gazve ne demektir? Gazve Allah Resulü'nün bizzat komutasında olup Allah Resulü ile beraber yapılan e, savunma savaşlarıdır. Bunlar savunma savaşları olan gazveler ve seriyeler yaklaşık Bedir Savaşı'ndan önce sekiz tane olduğu rivayet edilmektedir. Peygamber Efendimiz çoğu zaman buna yüz kişi veya iki yüz kişilik bir grupla katıldığı gazveler var. Bunun dışında bir de seriyeler var. Peygamber Efendimizin başında bulunmadığı, komutan olarak birini görevlendirdiği ve onun himayesinde olan sekiz kişiden yüz kişiye kadar olan, seksen kişi olan yaklaşık bu sayılar arasında olan Komuta zinciri bir sahabi efendimizin e, komutasında olan e, topluluklar. Bu topluluklar Allah Resulü'nün emriyle hareket eden, onun emrine göre hareket eden topluluklar. Gazvede genelde savunma amaçlıyken seriyeler daha çok istihbarat amaçlıdır. Ve bunlarda kan dökülme olayı sadece bir tanesinde olmuştur ve Bedir Savaşı'ndan önce olmuştur. Bu da İslam'ın e, ilk Medine'deki İslam devletinin ilk savaşı denilebilecek, daha doğrusu e, seriyesi denilebilecek ve ilk kanın döküldüğü, ilk esirin alındığı, ilk ganimetin alındığı bir gaze vardır. Bu nedir? Bunun adı Abdullah İbni Cahş seriyesi dediğimiz bir seriyedir bu. Sekiz kişilik bir ekip Allah Resulü tarafından görevlendiriliyor. Mekke'deki durumla ilgili bilgi alması açısından Mekke yakınlarına gönderilen bir grup. Bu grup e, istihbarat bilgi toplarken o esnada oradan geçen e, Abu Amr İbni Hadramiye adında başında bulunduğu bir e, kervan denk geliyor. Bu kervan e, Mekke'ye ulaştığı zaman onlara bir destek amacı taşıdığı için karar verip verememede tereddüt ediyorlar ve karar veriyorlar bu e, kervana saldırmaya ve kervana saldırıp başındaki Amr İbni Hadrami'yi öldürüyorlar. İki kişiyi esir alıyorlar ve ganimeti de alıp Medine'ye getiriyorlar esirlerle beraber. Ama Allah Resulü bunları kabul etmiyor. Çünkü Recep ayı içerisinde, Recep ayının son günü yapıldığı için, haram aylar içerisinde yapıldığı için Allah Resulü bunu kabul etmiyor. Ta ki ayet-i celileler gelip size karşı savaşanlarla siz de savaşın emri gelince bu e, ganimetleri ve esirleri kabul ediyor. Evet, bu İslam'ın ilk kan dökülmesi olaydır. İlk öldürülen kişi Amr İbni Hadramiye adında bir müşriktir ve ilk e, esir alanı, alınan da bunun iki adamıdır. Ve Allah Resulü bu emir geldikten sonra tabii ki Bedir Savaşı'na hazırlıklarına başlıyor. Çünkü e, devletin tamamen oturması, karşılıklı anlaşmaların oturması demek bir tarafın öbür tarafa savaş açması veya bu savaşlar sonucu olarak bağlı anlaşmaların yapılmasıyla devletin resmi şahsiyetinin kabul edilmesidir aslında. Ama bu savaşlar hiçbir zaman Allah Resulü'nün açtığı savaşlar değildir. Bu olaylara baktığımız zaman Allah Resulü'nün Bedir Savaşı'ndan önce özellikle İbn Hişam dediğimiz Ebu Cehil tarafından Mekke'ye gelen ve himaye altında gelen Müslümanlara umre esnasında taarruz edilmesi, size savaş açacağız, sizi öldüreceğiz gibi tarzda hareket etmeleri, bunun mukavemetini göstermeleri, bunun göstergelerini ortaya koymaları, e, Medine'deki münafıklarla işbirliği yapıp Allah Resulüne saldırma girişimleri, bunlar aslında Allah Resulüne savaş açmanın bir göstergesidir. Allah Resulü emir gelince de açılan savaşa savunma amaçlı karşılık vermiştir. Ama biz bugün Bedir Savaşı'na girmeyeceğiz. Bedir Savaşı'ndan önce hazırlıkların, yapılan işlerin neler olduğunu anlatacağız.
Birincisi, Allah Resulü bir devletin oturması için, bir devlet yapısının oluşabilmesi için, bir toplumun ayakta kalabilmesi için ne gerekir? Rızkının temin edilmesi. Bunun da rızkın onda dokuzu Allah Resulü ticarettedir diyor. Ticaret yapılabilmesi için de o faaliyetin yapılabileceği bir alanın belirlenmesi gerekir. Allah Resulü işte bu alanı belirliyor. Nasıl belirliyor? Ee, Mescid-i Nebevi yakınında büyük bir alanı ticaret yapmak isteyenlere tahsis ediyor ve onlardan herhangi bir vergi talebinde bulunmuyor, herhangi bir para talebinde bulunmuyor. Bunlara ne yapıyor? Bunların orada rahatça ticaret etmesini sağlıyor ve bu ticaret esnasında da belli kaideler ve kurallar getiriyor. Nedir bu? Çalmayacaksın, hile yapmayacaksın, yalan konuşmayacaksın. Yani müşrik adetlerin hepsinin terk edilmesi, İslam'ın öngördüğü adaletin sağlanması ve bu adalet e, çerçevesinde ticaretin yapılmasını sağlıyor. İkincisi ne? Orucun farz kılınışı. Oruç neydi mana olarak? İnsanların nefsi istek ve arzularını terbiye etmesiydi. İşte bu da hicretin ikinci yılında farz kılınıyor ve Allah Resulü bunu farz kıldıktan sonra insanlar, Müslümanlar ne yapıyorlar? Bu orucu tutuyorlar. Oruçla beraber ne emri veriliyor, veriyor Allah Resulü? Fıtır sadakası verilmesini emrediyor. Yani biz bugün veriyoruz ya, vacip dediğimiz o sadaka zekattan önce gerçekleşiyor. Yani Ramazan ayında o veriliyor. Hatta daha öncesinin olduğu söyleniyor. Daha sonra hicretin ikinci yılında Ramazan ayından sonra zekat farz kılınıyor. Zekat farz kılındığı zaman Allah Resulü fıtır sadakası ile alakalı ne verin ne vermeyin diyor. Ama sahabe efendilerimizin ifadesiyle biz fıtır sadakasını vermeye devam ettik. O bizim başımızın sadakasıdır diye düşünerek devam edilmiş. Bugün de bizim Hanefi mezhebine göre vacip kılınan bir ibadettir. Allah Resulü yasaklamamış, yapın da dememiş, serbest bırakmış ama zekat gelmeden önce vacip olan, yani yapılmasını emrettiği bir e, ibadettir. Daha sonra da hemen Ramazan ayından sonra zekat farz kılınıyor. Yine hicretin ikinci yılı. Zekat ne açıdan önemlidir? Sosyal hayatta insanların bütünleşmesini, fakir ile zengin arasındaki uçurumun ortadan kaldırılması için Allah Celle Celaluhu'nun hemen savaşlardan önce yine toplumun dizayn edilmesi, bir araya getirilmesi, kardeşlik vazifesinin meydana getirilmesi için Allah Resulü tarafından Allah'ın emriyle Müslümanlara duyuruluyor ve zekat yine hicretin ikinci yılında farz kılınıyor. Bir diğer mesele Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice validemizden sonra Medine'ye göç edene kadar evlilik yapmamıştır. Yani onun üzerine herhangi bir kişi öldükten sonra da onunla evlenme akdi yapmamıştır. Ancak hicretten kısa bir süre önce Hazreti Ebubekir Efendimizin kızı olan Hazreti Ayşe validemizle nikah akdi yapmıştır.
Şeyde, Mekke'de, ama evlenme olayı nerede olmuştur? Hicretin ikinci yılında Şevval ayında yine Medine'de bu olay gerçekleşmiştir. Bazı kişiler bununla ilgili işte çocuk yaştaydı, şöyleydi, böyleydi gibi kavramlar ortaya koyuyorlar ama işin aslı şudur: Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimizle evlendiği zaman yaşının on yedi veya on sekiz olduğunu, bu yaşta da evlenmenin gayet normal ve doğal olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunlar sadece İslam'ı ve İslam'ın özünü zedelemek ve parçalamak isteyenlerin, Allah Resulüne çamur atmak isteyenlerin uydurduğu ve bu uydurduğuna bazı uyan cahillerin sözlerinden başka bir şey değildir. Çünkü bunları söylemek nedir? İslam'ın aile temeline zedelemek, aile temeli zedelenen bir İslam ise ayakta duramaz ve çöker. Onun için bunlara kulak asmamak lazım. Allah Resulü Hazreti Ayşe validemiz evlendiği zaman Hazreti Ayşe validemizin yaşının on yedi veya on sekiz olduğuna dair kuvvetli rivayetler var. Farklı rivayetler olsa da bunlar alimler tarafından, bu işi araştıran siyer e, alimleri tarafından işte gelen hadis e, rivayetlerine baktığımız zaman bunların e, geçersiz olduğunu görüyoruz. Peki niye Hazreti Ayşe validemizin böyle bir şey yaşla ilgili tartışmalar çıkıyor? Çünkü baktığımız zaman iki kişi hakkında çok tartışma çıkıyor. Birisi kim? Ebu Hureyre radıyallahu anh, diğeri Hazreti Ayşe validemiz. Çünkü bunlar en çok hadis rivayet eden iki sahabedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh İslam'ın, yani Peygamber Efendimizin hayatının son on, son üç yılında bulunan bir sahabe efendimizdir. Ve rivayet ettiği bu hadisler son on üç yılında Peygamber Efendimizin peşini bırakmadan sürekli peşinde dolaşıp ondan aldığı bilgileri bize aktarması sonucu bize ulaşmıştır. Hazreti Ayşe validemiz de özellikle aile hayatı, kadınlarla ilgili özel durumlar, işte aile içerisindeki bazı meseleler de çok bolca rivayetleri vardır. Bu da aile kurumunu, aile hayatını, kadınlarla ilgili meselelerin günümüze ulaşmasını sağlayan temel taşlardır. Bunlara saldırmalarının sebebi İslam'ın özünü yok etmek amaçlıdır. Bunlar bilinçli ve kasten yapılan işlerdir. Ha, buna kasten olmayıp da cahilliğinden uyanlar da var. E bunlar da Allah affetsin ama cahillik İslam'ın hoş gördüğü bir durum değildir. Bilmiyorsa öğrenecek. Kendi düşünemiyorsa düşünen birinden fikir alacak ki sahabe efendilerimizin hiçbirine söz etmeyecek. Çünkü Allah Resulü'nün açık beyanı var hadis-i şeriflerde. E, sizlerden birisi Benim sahabemden birine uyarsa diyor, onlar göklerdeki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz diyerek bizlere haber verdiği bir sahabe efendimiz var. Sahabe efendilerimiz var, o topluluk var. Tutup da Allah Resulü'nün böyle beyan ettiği bir topluluğa laf atmak, onlarla ilgili ileri geri konuşmak bizleri dini açıdan, imani açıdan sıkıntıya sokar. Evet, aralarında bazı meseleler olmuştur, sıkıntılar olmuştur ama şunu unutmamak lazım. Onlar içtihat edebilecek bilgiye ve beceriye sahipler. Niye? Çünkü Allah Resulü'nden direkt almışlardı. Aracı yoktu arada. Yani Allah Resulü'nün uygulamalarını bizzat görmüş, yaşantısında, fiiliyatında bunu yaşamış, neyin ne olduğunu kendileri yorumlayabilecek seviyedelerdi. Şimdi bir işi yaşamak, tecrübe etmek ayrı bir şeydir. Bir işi tecrübe edenden öğrenmek ayrı bir şeydir. Tecrübe etmek o konuda daha fazla söz söyleme hakkına sahip olmak demektir. Onun için bizler sahabe efendilerimizin arasındaki ihtilafları değil, sahabe efendilerimizin arasındaki birliktelikleri konuşmak, bardağın boş tarafını değil dolu tarafını görmek zorundayız. Aksi takdirde bunlar sadece bizim ihtilafa düşmemize, ayrılığa düşmemize ve birbirimize karşı olan kardeşlik durumumuzun hasmane bir tavra dönüşmesine sebebiyet verir. Bu da bizim ayrılık ve gayrılığa düşmemize ve parçalanmamıza sebebiyet verir. Rabbim hep birlikte hareket edebilmeyi, kardeşçe hareket edebilmeyi, Rabbimizin yolundan hep beraber gidebilmeyi bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.